Bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Mutlu mu, üzgün mü, kızgın mı? Bir de dünü düşünün bakalım. Dün nasıl hissediyordunuz? Hani gün içinde bile duygu durumumuz o kadar değişiyor ki. Peki bunun üzerinde etkili olan şeyler nelerdir? Vücut gerçekten enteresan çünkü evet tabii ki yaşadığımız olaylar bizi etkiliyor ama nasıl hissettiğimiz aslında beynimizde salınan bazı hormonlar ve bazı nörotransmitter dediğimiz e, kimyasal maddeler tarafından idare ediliyor. Evet evet doğru, kesinlikle öyle. Yani nasıl hissedeceğiniz aslında biraz da kimyasal bir olay. Yani bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Yani gerçekten zaten böyle olmasaydı o zaman antidepresanlar hiçbir işe yaramazdı. Veya anksiyolitik yani anksiyete giderici ilaçların da çok bir etkisi olmazdı. Bu bir yandan da güzel bir şey aslında. Neden? Çünkü e, hani ilaçlarla veya bazı etkenlerle duygu durumumuzu değiştirebiliriz. Hani mesela insan daha mutlu hissedebilir mi? E o zaman hani kimyasal açıdan düşünürsek şunu bilmek gerekir. Acaba insandaki mutluluk hormonları nelerdir? Bu mutluluk hormonları dört tane. Serotonin, dopamin, endorfinler ve oksitosin. E, bunlardan mesela bugün hadi gelin serotoninden konuşalım. Mesela serotonin kendinizi iyi hissetmenizi sağlayan hormonlardan bir tanesi. E, aynı zamanda uyku düzeninizi sağlıyor e, ve diğer böyle bir dinginlik hali veriyor da diyebiliriz. E şimdi madem ki biz ilaçlarla beyindeki bu kimyasal maddelerin düzeyini ayarlayabiliyoruz, e, o zaman duygu durumumuzu serotonini arttırarak düzeltebiliriz. Doğru. Bunu yediklerimizle, içtiklerimizle ve gün içindeki tercihlerimizle yapabiliriz aslında. Şimdi birincisi şu. Serotonini arttıran bazı gıdalar var. Çünkü bunların içinde serotonin için kullanılacak temel madde olan triptofan var. Mesela bunlar arasında neler var? Hindi eti var, somon var, balık var. Ee, bunun dışında başka neler söyleyebiliriz? Mesela kuru yemişler var. Bunları yediğiniz zaman triptofan e, serotonine dönüşüyor ve serotonin düzeyini arttırıyor. Ek olarak karbohidrat tükettiğiniz zaman da yine serotonin düzeyleriniz artmaya başlıyor. Ama biliyorsunuz kar- karbohidratları hani öyle çok da fazla önermiyoruz. Başka ne yapabilirsiniz? Egzersiz mesela çok önemli. Özellikle aerobik egzersizler vücuttaki serotonin düzeyini arttırıyor. Aerobik egzersizler dediğimiz zaman da yürüyüş, koşu, bisiklete binme, yüzme gibi bazı egzersizleri söyleyebiliriz. Özellikle bunları dışarıda yaparsanız daha da etkisini arttıracaksınız. Çünkü zaten biliyoruz ki gün ışığıyla karşı karşıya kaldığınız zaman vücuttaki serotonin düzeyleri artmaya başlıyor. Serotonin düzeylerini arttırmak için yapabilecekleriniz arasında meditasyon ve farkındalık çalışmaları da var. Yine birçok bilimsel çalışma bu tür egzersizlerin vücuttaki serotonin düzeyini arttırdığını, dolayısıyla dinginlik verdiğini, anksiyolitik etkisi olduğunu gösteriyor.
Takviye anlamında ne diyebiliriz? Mesela B altı, B on iki vitamini, omega üç gibi yine takviyeler de serotonin düzeyini yükseltmekte etkili görünüyor. Ve elbette bazı ilaçlar var. İşte bunlar biraz daha, daha ciddi psikolojik sarsıntı hallerinde kullanabiliyoruz. Ama bugün konumuz biraz önce söylediğim gibi aslında gün içinde yediğimiz, içtiğimizle ve yaptıklarımızla serotonin düzeyini arttırmaktı. Yani ilaç kullanmadan kendimizi daha iyi hissetmek, mutluluk düzeyimizi arttırmaktı. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Bir videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz böylece. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.